Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bugünkü Durusun Minel Kur'an dersimizde Tin suresinin misafiri olacağız ve Tin suresini anlamaya çalışacağız inşallah. El kelimatul cedide, yeni kelimeler. Semeratun meyve kelimesi. El emin güvenilir, yani el amin aynı şekilde güvenilir, emin demek. Ehsenu takvim yani en güzel surette, en güzel biçimde. Diğer bir tabirle ehsenu sura, en güzel surette. Raddehu onu çevirdi. Yerudduhu onu çeviriyor. Yani diğer anlamıyla sayyerahu onu çevirdi. Yani raddenin eş anlamlısı sayyara sayın hocalar. Safilin nedir? Safilin yani aşağılık, yani nasıl diyelim buna? Yani aşağılıklar anlamında. Esfelu en aşağılığı, en aşağılık anlamında. En aşağısı, bu en aşağısı, bu da aşağıdakiler anlamında kullanalım bunu. Memnun ise kesintili demek. Kesintili yani maktu' kesintili, yine eş anlamlı kelimeler bunlar. Ehkemu en hakimi. İsm-i taftil sigası ekberu gibi en büyük anlamında en hakim olan ehkemu. Sayyara az önce de geçti burada. Çevirdi anlamında. Yusayyiru çeviriyor. Maktu' şurada geçti yine kesintili. İttasefe kuşandı, edindi. İttasefe yattasifu. Daimun yani daim her zaman anlamında. E'delu en adaletlisi, yine ism-i tafdil sigası en adaletli, en adil. Ve el hakika gerçek demek, el hakika. Şimdi ayet-i kerimelerimize şöyle bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tin ve zeytun. Tin incire ve zeytun zeytine and olsun. Ve ture sinin ve Sina dağına and olsun. Ve hâzel beledil emin, yani bu emin beldeye de, bu emin şehre de and olsun. Lakat doğrusu halakna bizler yarattık, el insane insanı yarattık, fi ehseni takvim yani en güzel şekilde, en güzel surette yarattık. Thumme daha sonra radednahu onu çevirdik.
Esfele safilin, aşağıların da aşağısına onu çevirdik. İllellezine ancak amenu iman edenler ve amilus salihati salih amel işleyenler başka. Felehum onlar için vardır ecrun bir ecir vardır ama gayru memnun yani kesintisi olmayan bir ecir vardır onlar için. Fema yukezzibuke ba'du biddin. Öyleyse bundan sonra ba'du bundan sonra fema yukezzibuke yalanlatabilir sana biddin dini. Öyleyse bundan sonra sana dini ne yalanlatabilir? Eleysallahu Allahu Teala değil midir? Bi ehkemil hakimin hükmedenlerin en hakimi, en güzel hükmedeni Allahu Teala değil midir? Bu şekilde ayet-i kerimelerimize bir mana verelim toplu bir şekilde. Zaten birazdan teker teker onları da göreceğiz. Birkaç resmimiz var. Bakın ez-zeytun, zeytin anlamında. O ettin ise incir anlamında kullanılıyor Arapçada. Tur-i Sina, Sina Dağı. Fotoğrafta Sina Dağı'nı görmekteyiz. Ve burada da El-Beledül Emin, Emin belde yer almakta sayın hocalarım. Yani Mekke-i Mükerreme. Faddalallahu Mekketel Mükerremete ve Cebelet Tur. Allahu Teala Mekke-i Mükerreme'yi ve Tur Dağı'nı faziletlendirdi. Kema faddelel insane insanı faziletlendirdi, şereflendirdiği gibi ve halakahu fi ehseni sure. Nasıl ki Allahu Teala insanı en güzel surette yaratarak onu şereflendirdiyse aynı şekilde Mekke-i Mükerreme'yi de ve Tur Dağı'nı da Allahu Teala şereflendirdi. Meanil kelimat ayet-i kerimede geçen tin yani incir kelimesi semeratun ma'rufe ye'kuluhen nas insanların yediği bilinen bir meyvedir incir. Zeytun, zeytin o da yine aynı şekilde semeratun ma'rufetun yustahracu minhez zeyt. Ez-zeyt zeytinyağı demek. Evet, ez-zeytunu zeytin, zeyt ise zeytinyağı demek. Yani kendisinden zeytinyağı çıkarılan bilindik meyvenin adıdır zeytin. El-Beledül Emin ayet-i kerimede geçen Beledül Emin güvenilir şehir bakın neresiymiş? Mekketul Mükerreme. Tur-i Sina, Tur-i Sinin Sina Dağı ise nedir? Onu hemen bir bakalım. Cebelü Tur yani Tur Dağı. Evet, Tur Dağı'dır. Ellezî öyle ki kellemallahu Musa indehu. Yani Allahu Teala'nın Musa aleyhisselamla konuştuğu dağdır. Tur-i Sinin.
Ehsenu takvim en güzel surette yani ehsenu sura. Radednahu onu çevirdik yani sayyarnahu onu çevirdik. Esfel yani aşağıların aşağısı yani dıddu e'la yani yükseklik değil, esfel düşüklük anlamında. Radednahu esfele safilin onu en aşağıların en aşağısına çevirdik. Yani sayyarnahu ila esfeli safiline ve huvennâr. Onu aşağıların en aşağısına yani cehennem ateşine çevirdik diyor Allahu Teala. Memnun ne demiştik az önce buna? Kesintili. Memnun yani maktu. Ecir sevap anlamında kullanılıyor. Kezzebe yalanladı yani dıddu saddaka doğruladığının zıttıdır. Kezzebe yalanladı. Kezzebe biddin dini yalanladı yani lem yu'min bihi ona iman etmedim. Ehkemu hükmedenlerin en hakimi dedik yani e'delu anlamında en adaletlisi anlamında. El hakimin hükmedenler yani cem'u hakim hakimin cemisidir burada el hakimin. Eleysallahu bi ehkemil hakimin Allahu Teala hükmedenlerin en hakimi en adaletlisi değil midir? Hâze sualu li te'kidil hakika. Buradaki bu sual hakikatin tekidi pekiştirilmesi içindir. Yoksa Allahu Teala zaten hükmedenlerin en hakimidir. Bu sorunun bize sorulmasına gerek yok normalde. Biz bunu zaten iman ediyoruz. Amenna. Ama nedir? Hakikatin gerçek olan bir şeyin tekidi için burada kullanılmıştır bu sual. Şimdi bu ayetlerden, yani Tin suresinin tamamından toplu olarak ne anlamalıyız ona bir bakalım. El ma'na aksamallahu bittin ve zeytun. Allahu Teala incire ve zeytine yemin etti. Ev bil biladilleti fiha ettin ve zeytun veya Allahu Teala burada içerisinde zeytin ve incir bulunan şehirlere de yemin etmiş olabilir diyor kitabımız. Kema aksame bi cebelit tur ve Mekke'te mukarreme. Tıpkı ayet-i kerimede Tur Dağı'na ve Mekke mükerremeye yemin ettiği gibi. Ve beyyene açıkladı ennehu kad halakal insan insanı yarattığını açıkladı. Fe ehseni sure en güzel surette insanı yarattığını açıkladı Allahu Teala. Ve cealehu onu kıldı yettasifu bi ehseni sıfat yani en güzel sıfatları edinir kıldı insanı. Yettasifu ediniyor bi ehseni sıfat en güzel sıfatları insanın edinebilir halde kıldı insanı. Ve beyyene açıkladı ki enne ya'malel kuffar kafirlerin amelleri kabiha kötüdür, pistir. Fehum onlar seyedhulûnen nar onlar cehennem ateşine gireceklerdir. Li'ennehum çünkü onlar lem ya'budullâhe Allahu Teala'ya kulluk etmediler. Ve lem ya'melu amelen salihan ve herhangi bir salih amelde işlemediler.
Ve emmellezine amenu, iman eden kimselere gelince ve amilus salihat ve salih amel işleyen kimselere gelince felehum onlar için vardır sevabun daim, sürekli bir sevap vardır. Huvel cennet, o da cennetu teala'dır. لِأَنَّ اللّٰهَ اَعْدَلُ الْحَاكِمِينَ çünkü Allahu Teala hükmedenlerin en adaletlisidir. O halde femellezî yec'alul insane yukezzibu biyevmil kıyame. Öyleyse insanı kıyamet gününü yalanlamaya götüren sebep nedir? Femellezî yec'alul insane yukezzibu biyevmil kıyame. O halde insanı kıyamet gününü yalanlamaya götüren sebep nedir diyor kitabımız, bir soruyla burayı noktalandırıyor. Şimdi tedribat alıştırmalar bölümüne gelelim. Tedribul evvel birinci alıştırma havvil kemâ fin nemuzeç, örnekte olduğu gibi değiştireceğiz. Örneğimize bakalım. Aksamallahu bittin. Allahu Teala incire yemin ettim. Aksamallahu biz zeytun. Allahu Teala zeytine yemin etti. Aksamallahu bi cebeli tur. Allahu Teala Tur dağına yemin etti. Aksamallahu bi Mekketel mükerreme. Allahu Teala Mekke-i Mükerreme'ye yemin etti. Aksamallahu bil beledil emin. Allahu Teala güvenilir beldeye yemin etti. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. İmla el firaga bil kelimetil münasibe, boşlukları uygun kelimelerle doldurun demiş. Hemen yapalım, güzel bir alıştırma. Evet, birinci boşluğumuza sayyara gelecek. Sayyarallahu er-racule şeyhan. Allahu Teala adamı yaşlı bir ihtiyara çevirdi. Sayyarallahu er-racule şeyhan. Allahu Teala adamı ihtiyara çevirdi. Buraya sayyara gelecek birinci boşluğa. İkinci boşluğumuz cealallahu kafirine esfele safilin. Allahu Teala kafirleri aşağıların da aşağısı kıldı. Buraya esfele safilin gelecek. Üçüncü boşluğumuz el mu'minune, müminler, lehum onlar için vardır. Sevabun daimun, sürekli bir sevap vardır. Buraya da daimun gelecek. Ömer İbnül Hattab, Hazreti Ömer nedir? Min e'delin nas, insanların en adaletlilerindendir. Min e'deli gelecek buraya. Allahu halakal insane, Allahu Teala insanı yarattı ama ne şekilde? Fi ehsenu sure, en güzel şekilde. Allahu ehkemul hakimin. Allahu Teala hükmedenlerin, hakimlerin en adaletlisidir. Buraya da ehkemu gelecek. Et-tedribu thalith, üçüncü alıştırma. Rattebil kelimati fi kulli satrin litasire cümleten mufideten vebde bima tahtehu hattun. Yine burada satır satır cümleler oluşturacağız ve altı çizili kelimeden başlayacağız. Deneyelim. Muhammedun el hulk ittasefe bi husni. Yani ittasefe Muhammedun bi husnul huluk. Yani Muhammed güzel ahlak edindi. İttasefe Muhammedun bi husnul huluki. Muhammed güzel ahlak edindi.
Ya'melûne eddâllûn tadlil alen-nâs. Eddâllûn dalalet içindeki kimseler, ya'melûne çalışıyorlar, ala tadlilin nâs insanların da sapıtması için çalışıyorlar. Eddâllûn ya'melûne ala tadlilin nâs olacak burası. Semerate ekenne ettin. Ekenne semeratettin yani incir meyvesini yedik. Ekenne semeratettin olacak. Gayru el mu'minine ecru maktu. Ecrul mu'minine müminlerin mükafatı gayru maktu kesintisizdir. El cebel e'la sa'idtu sa'idtu e'lel cebeli yani dağın en yüksek zirvesine tırmandım. Sa'idtu e'lel cebeli olacak burası sayın hocalarım. Et-tedribur rabi' dördüncü alıştırma. Da' emame kulli kelime minel kaimete hemze dıddaha minel kaimete be. Burada zıt anlamlı kelimeleri bulacağız. Mesela esfel en aşağılık, e'la en yüksek, daimun devamlı, maktuun kesintili, kezzebe yalan söyledi, saddaka doğruladı. Evet, esfele ile e'la, daimun ile maktuun, kezzebe ile saddaka olacak burası. Et-tedribul hamis, beşinci alıştırma. İhtar likulli cümletin minel cümeli taliye ma yunasibuha fil ma'na min suretit tin. Aşağıda bir takım cümleler var ve bu cümlelere uygun düşen Tin suresindeki ayeti kerimeyi söyleyin demiş. Bir bakalım. Aksamallahu bittin ve zeytun. Allahu Teala zeytine, incire yemin etti. Ve cebeli tur ve Mekketel mükerreme, Mekke mükerremeye ve Tur dağına yemin etti. Yani nedir burası? Ve tini ve zeytun ve tur sinin ve hâzel beledil emin. Bu üç ayet burayı kapsamakta. Aksamallahu Teala bi ennehu halakal insane fi ehseni sure. Allahu Teala insanı en güzel surette yarattığına da yemin etti. Ne diyelim buraya bakalım. Laqad halaknal insane fi ehseni takvim. Dördüncü ayet-i kerimede buraya karşılık gelebilir. Son olarak Allahu Teala e'adelul hakimin. Allahu Teala hükmedenlerin en adilidir. Bunun yanına ne diyeceğiz? Eleysallahu bi ehkemil hakimin. Evet, son 8. ayet-i kerimede buranın manasını taşımakta. Et-tedribu sadis, 6. alıştırma. İstamilel kelimat latiye fi cümel mufide. Aşağıdaki kelimeleri cümle içinde kullanın. Yettasifu kuşanıyor, ediniyor. Memnun yani kesintili. El hakikatu gerçek. Semeratun meyve. Yusayyiru ne yapıyor? Çeviriyor. Ehsenu takvim en güzel surette ve radde çevirdi. Bunları cümle içerisinde kullanabilirsiniz.
Et-tedribu sabi' 7. alıştırma. Ecib anil esiletil atiye. Gelen soruları cevaplayın. Bimâze aksemallahu Teala fi hâzihi sura? Allahu Teala bu surede nelere yemin etti? Ne diyelim? Aksemallahu Teala fi hâzihi sura et-tin ve zeytun ve tur sinin ve hâzel beledil emin. Evet, bunlara yemin etti. Zeytine, incire, Tur Dağı'na ve güvenilir beldeye. Limâze aksemallahu bihâzihil mahlukat? Allahu Teala niçin bu mahlukatlara yemin etti? Allahu Teala niçin bu mahlukatlara yemin etti acaba? Bunu şu an için bilmiyorum. Bunu ancak tefsir kitapları muhtemelen detaylarını bilebilir bu konunun. Keyfe halakallahu insan? Allahu Teala insanları nasıl yarattı? Hemen okuyalım. Halakallahul insane fi ehseni takvim. En güzel surette yarattı. Eyne kellemallahu Musa? Allahu Teala Musa aleyhisselam ile nerede konuştu? Kellemallahu Musa fi cebeli Tur olacak buranın cevabı. Son 8. alıştırmamız Et-Tedribu Thamin İkrah, bir okuma parçası, bir hadis var burada. Gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men qara'e ve tini ve zeytun, her kim ki Tin suresini okursa fekara'e eleysallahu bi ahkemil hakimin ve o Tin suresinin son ayeti olan eleysallahu bi ahkemil hakimin bölümünü okursa felyekul şöyle desin bela, yani tabii ki de Allahu Teala hükmedenlerin en adili ve ene ala zalike mineşşahidin ve ene ala zalike mineşşahidin, ben de buna şehadet edenlerdenim desin. Yani biz yanımızda eğer bir kimse Tin suresini okur da eleysallahu bi ahkemil hakimin diye bitirirse bize düşen görev tamamını bilmiyorsak bile en azından bela demek, tamamını biliyorsak bela o ene ala zalike mineşşahidin bölümünde okumamız gerçekten güzel olur sayın hocalarım. Bu hadiste Tirmizi'de geçen hadislerden bir tanesiymiş. Evet, inşallah bir sonraki dersimizde kısmet olursa haftaya bugün Alak suresinin, yani Kur'an-ı Kerim'in nazil olmaya başladığı ilk 5 ayetinde içerisinde bulunduğu Alak suresini inşallah işlemeye gayret göstereceğiz. Cümleten hayırlı günler diliyorum. İnşallah görüşürüz.